Merhaba sevgili dostlar, değerli hanımlar. E, Hayata Dair Her Şey YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine çok güzel, şöyle pratik, hoş bir modelle karşınızdayım. Bugünkü modelimi şöyle asker yeşili güzel e, bir iple yapacağım. Siz bu modeli dilediğiniz iple, dilediğiniz renkle yapabilirsiniz sevgili hanımlar, değerli takipçilerim. Şöyle ipim iki katlı lif iplerinden. Tabii ki siz dilediğiniz iple yapabilirsiniz. Şöyle hemen e, ipimi kenara alıyorum ve zincirle başlıyorum sevgili hanımlar. Evet, şöyle bismillah diyelim ve zincirime başlıyorum. Şimdi e, ben bu şekilde zincirlerimi çekerken sizden ricam, eğer kanalıma gelmişseniz ve hala abone değilseniz abone olup destek olabilirsiniz. Abone olduktan sonra zil butonu var, onu da aktif hale getirirseniz her gün yeni bir modelle karşınızda olacağım. Ve bu arada siz de aniden modellerime, modellerimden haberdar olursunuz sevgili dostlar, değerli takipçilerim. Şöyle hemen hızlıca zincirlerimi çekiyorum. Sizden ricam e, videolarımı izliyorsanız da beğeni ve küçük de olsa bir yorum bırakırsanız sevinirim. Şimdi bu şekilde hemen şöyle zincirlerimi model anlatımı için bu şekilde çektim. Evet, şimdi şöyle ipimi iki defa doluyorum. Pardon, bu sırada sadece ikili trabzan yapacağım. bir, iki, üç ve dört. Dördüncü trabzana batarak şöyle her yaptığım şöyle zincire ikili trabzan yapacağım. Evet, yaptım. Zincirleri hiç şöyle aksatmadan, hiç boşluk bırakmadan tek tek bu şekilde Evet. Şimdi ben hemen bu şekilde trabzan sıramı tamamlayıp geliyorum. Evet hanımlar, bu şekilde bakın şöyle trabzanlarımı tamamladım. Hemen bir, iki, üç, dört zincirimi çekiyorum ve ipimi iki defa doluyorum. Bakın bir değil ikinci trabzana batarak şöyle iki trabzan yaptım. Zincirle beraber iki. Hemen yanındakine battım. Ve bu şekilde zincirle beraber şöyle üç tane trabzan oldu. iki zincirimi çektim. Tekrar iki defa doladım. bir, iki, üç. Üçüncü şöyle trabzana battım. iki defa doladım. Hemen yanındaki trabzana battım.
Şöyle iki defa doladım. Hemen yanındakine battım. Ve tekrar üç tane trabzan yaptım. Bu şekilde. Hemen bir, iki zincirimi çektim. iki defa doladım. bir, iki, üç. Üçüncü trabzanın tepesine batarak hemen şöyle üçlü bir trabzan yaptım. İki defa doladım. Yanındaki trabzana battım. bir, iki, üç de çıkarttım. İki defa doladım. Yanındakine batıyorum. bir, iki, üç de çıkarttım. Tekrar üç tane şöyle trabzan oldu. bir, iki zincirimi çektim. iki defa doladım. bir, iki, üç. Üçüncü trabzana battım. İki defa doladım. Hemen yanındakine batıyorum. İki defa doladım. Yanındakine battım. bir, iki, üç de tamamladım trabzanımı. İki zincirimi çektim. İki defa doladım. bir, iki, üç. Üçüncü şöyle trabzana battım. İki defa doladım. Hemen şöyle üç de tamamlıyorum hanımlar. Şimdi modelimin sıra sonuna bu şekilde bakın. Şöyle üç, üç, üç tane trabzan, iki tane zincir çekerek modelimi sıra sonuna tamamlayıp geliyorum. Evet, modelimin sonuna geldim, sıra sonu. Hemen bir zincir çekiyorum ve dönüyorum. Şimdi tek tek bakın şöyle trabzanların tepesine şöyle ipimi doluyorum ve tek seferde çıkarttım. İpimi doladım. Tek seferde çıkarttım. İpimi doladım. Şöyle tek seferde çıkartıyorum. İpimi doladım. Şimdi buradaki bakın şöyle boşluğa da iki tane yarım trabzan yapıyorum. Şöyle ipimi doluyorum. Trabzanın tepesine batıyorum ve tek seferde kapattım. İpimi doluyorum. Tek seferde kapattım. İpimi doladım. Trabzana battım, ipimi çektim ve tek seferde kapattım. Hemen şöyle ipimi tekrar doluyorum. Bu aradaki şöyle zincirlere iki tane zincir çekmiştim. iki tane yarım trabzan yapıyorum. Hemen trabzanın tepesine tek seferde kapattım. Şöyle sık iğne de yapabilirsiniz ama bu şöyle biraz daha dolgun geliyor hanımlar. Bakın şöyle biraz daha dolgun.
Hemen ipimi doluyorum. Trabzanın tepesine ve tek seferde kapattım. İpimi doladım. Ama burada iki tane zincir çekmiştim. İçine şöyle batıyorum ve iki tane yarım trabzan yapıyorum. İpimi doladım. Trabzanın tepesine şöyle tek seferde çıkarttım. İpimi doladım. Hemen trabzanın tepesine batarak ipimi çektim ve kapattım. İpimi çektim ve kapatıyorum. Hemen ipimi doluyorum. Şu iki zincirin arasına bir ve iki tane doluyorum. Evet, bu sıramı da bu şekilde bakın şöyle bu sıramı da bu şekilde tamamlıyorum hanımlar. Hemen sıramı sıra sonuna götürüp tamamlayıp geliyorum. Evet, bu şekilde sıramı bakın şöyle sıra sonuna götürüp tamamladım. bir, iki, üç ve dört zincirimi çekip dönüyorum. İpimi iki defa doluyorum. Bir değil ikinciye batıyorum. bir, iki, üç de çıkarttım. iki defa doladım. Hemen yanındakine battım. Ve bu arada bakın şöyle kenar zincirle beraber tekrar üç tane trabzan yaptım. bir, iki zincir çektim. iki defa doladım. bir, iki, üç. Üçüncü trabzana batarak bir, iki defa doladım. Hemen yanındakine battım. iki, iki defa doladım. Hemen yanındakine battım ve bu şekilde tekrar üç tane trabzan yaptım. iki zincirimi çektim. iki defa doladım. bir, iki, üç. Üçüncü trabzanın tepesine battım ve tek seferde şöyle, yani üç seferde çıkarttım. İpimi doluyorum. bir, iki, üç de çıkarttım. iki defa doladım. Hemen üçüncü trabzana da battım ve tekrar üç trabzan yaptım. iki zincirimi bir, iki, üç de tamamladım. Hemen tekrar yanına batıyorum. iki defa doluyorum ve yanına batarak şöyle çok kolay, şöyle çok da güzel bir model oldu hanımlar. Şimdi hemen modelimi sıra sonuna götürüp tamamlayıp geliyorum hanımlar. Şimdi hemen sondakini de bakın. Şimdi sona geldim. Tekrar iki defa doladım. bir, iki, üçe batıyorum. Hemen iki defa doladım. Yanına battım. iki defa doladım ve sondakine de batıyorum ve tekrar bakın şöyle üç trabzan yaptım.
Hemen devam ediyorum. Bir zincir çekiyorum. İpimi doluyorum. Hemen diptekine batıyorum ve tek seferde kapattım. İpimi doladım. Trabzanın tepesine battım ve kapattım. İpimi doladım. Trabzanın tepesine battım ve kapattım. İpimi doluyorum. Şu zincir boşluğuna bir ve iki tane yarım trabzan yapıyorum. Şimdi modelimiz zaten iki sırada oluşuyor ve iki sırada bir model kendini tekrarlıyor hanımlar. Evet, tekrar boşluğa geldim ve şöyle tamamladım. Evet hanımlar, iki sıralı modelimi şu şekilde tamamlıyorum. Hemen sizler için şöyle bir iki sıra daha yapıp geliyorum hanımlar. Evet hanımlar, bakın bu şekilde çok güzel, şöyle tam da önümüz yaz ve yelekler için, şöyle etol şallar için, yazlık battaniyeler için, bluzlar için şöyle en kolay iki sıradan oluşan bir model sevgili hanımlar, değerli takipçilerim. Bugünkü modelim de bu şekilde oldu. Çok kolay. Umarım siz de beğenip yaparsınız. Evet. Evet sevgili hanımlar, model bu şekilde. Evet. Buraya kadar dinleyip izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ee, bir dahaki videomuzda görüşmek üzere diyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun.